Evet.
Canlı canlı. Yayın canlı, çayımız kanlı.
<laughs> Gerçekten de çok güzel ha.
Evet, tavşan kanı. Çayımız çok güzel, taze taze. Odun ateşinde demledik. Kırmızıdan karaya dönen çaydanlığımızda.
Çocuklara baksana.
Çok soruyorlar bu çaydanlığı nasıl kıyamadan o ateşin üstüne koydun diye. Ben de diyorum ki cükleyince geçiyor. <laughs> Sıkıntı yok. Evet, neredeyiz?
Bir dakika bir bekleyelim. Şeyleri gelecekler var. Yani şöyle bir bildirim yapılıyor ya.
Neler var? Ha, şu an canlı yayındayız. Pardon, reklam açıyorum.
Can biraz beklememiz gerekiyor ki.
Burada ünlü bir balık
Ne olmalı?
kaynağı.
Şu an yavaş yavaş
Martılar yığılmış.
nereye doğru şey yapıyorsun?
Bak, onlarca, yüzlerce mantı, mantı değil, mantı.
Ha, ileride.
İşte yemekle uğraşınca martı oluyor sana mantı.
Peki yavaş yavaş canlı yayına misafirlerimiz geliyor.
Hoş geldin diyoruz. Gelene çay dolduruyoruz. Tavşan kanı. Bardağını alan gelsin.
Evet.
Evet.
Neslihan Bozkale el sallıyor sana. Bu arada diğer taraftaki canlı yayınları da açtık.
El sallıyoruz.
Bekliyoruz şu an.
Biz de el sallıyoruz herkese. Biz neredeyiz şu anda?
Onun bilgisini ver istiyorsan.
Biz şu an Bursa, İznik, Sölöz köyündeyiz. Çok güzel bir köy. Gördüğünüz gibi böyle göle, İznik gölüne sıfır. Her yer böyle.
Burada
Gelip buralarda günübirlik veya kamp alanları da var. Buralarda çadırınızda, karavanınızda çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Çok güzel yerler, kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle bu mevsimlerde artık deniz sezonu da kapanmaya başladı. Göl kenarları gerçekten çok cazip. Tavsiye ederim.
şöyle bir Türk bayrağımızı gösterelim. Evet.
O bayrak bir şehit anısına yapılmış.
Bir şehit anısına yapılmış.
Anısına yapılmış. Aynen.
Peki Mutfak İşleri Müdürü, yaklaşık 3 aylık bir kamp dönemi vardı. Artık yavaş yavaş mutfak yemeklerine mi geçiyoruz? Çok kısa bir bilgi verelim.
Evet, şimdi kamp döneminde ne yaptık? Kamp yemeklerine ağırlık verdik. Mutfak çekimlerimiz biraz azaldı tabii haliyle. Şimdi tekrardan mutfak çekimlerine dönüyoruz. Yavaş yavaş onu fark ediyorsunuzdur.
Millet benim çayımı da doldurmadığımı fark ediyor.
Ha. <laughs> Hemen dolduralım.
Aşk olsun. Aşk olsun.
Ama
Ben sadece kameramanım değil mi?
yani kamp çekimlerimiz bitecek mi? Bitmeyecek. Belki yatılı gidemeyeceğiz karavanımızı alana kadar.
Karım.
Ama günübirlik gitmeye, gezmeye, keşfetmeye devam edeceğiz. Keşfettiğimiz yerlerde güzel güzel yemekler yapmaya devam edeceğiz. Bunun yanında ev çekimlerimizi de söylediğimiz gibi ağırlıklarımız. Öyle durmak yok, çalışacağız. Yemekler bizi bekler.
O zaman sloganımızı söyleyerek bitirelim.
Tok bir karın her zaman yeniden acıkır. <laughs>
<laughs> O üçüncü sloganımız oldu. Bir yemeğin tarifi
Bir yemeğin tarifi sen nasıl olmasını istiyorsan öyledir. Asla takılmayın, asla takılmayın.
birinci slogan
Onda bu olur, şu olur, şöyle yapılır, böyle. Hayır. Bir yemeğin tarifi sen nasıl olmasını istiyorsan öyledir.
diyoruz ve mutfak işleri...
İkinci slogan neydi?
He?
Slogan neydi?
Güzel bir yemek yapmanın sırrı yanan bir ocak.
Ha, yalan bir ocak. Evet, yalan bir geçiyor. Ev içinde geçiyor.
Nasıl yani?
Yani. Güzel bir yemek yapmanın ilk kuralı yanan bir ocak. Bu slogan nereye başka
YouTube'a son veriyoruz. Instagram'a devam ediyoruz. Bir el sallayalım lütfen.
el sallayalım. Herkese.